Arkadaşlar bu giderken şeridi geriye bakarak anlamaya çalışan arkadaşlara tavsiyemdir. Sizin şeritiniz bu arkadaşlar, önünüzde. Geçtiğiniz yer sizin şeritiniz değildir, değildir. Sakın yani bu bilgiden uzak durun. Ne yazık ki bu internette yayılmış, bu bilgiden uzak durun. Hizada olma duygusunu ileride anlayabilirsiniz. Geçtiğiniz yerden hizayı anlayamazsınız. Böyle bir şeyden uzak durun. Bu bilgi bile değil ne olur. Bu bir zehir. Bulaşmasın size bu. Yani geçtiğiniz arkada git, geçilen gidilen mesafeye şerit diyemezsiniz. Şerit burada. O şüpheler, o gerginlikler, o e, vesveseler sizi yolda tutmaz ne yazık ki. Yani bu bilgiler insana zarar verir. Bilgi bile değildir. Bu bir zehirdir. Bulaşır, herkese yayılır bu ne yazık ki. Ona biz sadece park ederken bakarız. Araba durgun haldeyken bakarız.